Hey yo, Ultra G!
Eğer çekmezseniz kaslarınız sizi dinlemez. Hadi abilerim devam.
İşte bu, işte bu.
Devam.
Ben ultiyi atıyorum o zaman.
Beni de översiniz Marko Rajcevic personal trainer.
Yarın yok gibi.
Bas lan bas.
O ne elliyim?
Abla. Lan kadın bayılmış. Abla kadın bayıl. Lan!
Canımın içi ne yapıyorsun?
Selamünaleyküm.
Aleyküm kemküm.
Abi ben Ermiş Tedarikçilik A Ş'nin sahibi Eren Ermiş.
Ne? Ne? Ne tedarik A Ş e, ne dermiş?
Oğlum To- torbacı değil, torbacı değil, torbacı değil, merak etme.
Ermiş?
Abi Ermiş Tedarikçilik A Ş.
Ermiş Tedarikçilik A Ş.
Evet, adım da Eren Ermiş.
Peki limited şirketlerin yok mu?
Abi daha o kadar olmadık ya.
Sen vergi kaçırıyorsun.
Nasıl? Vergimi ödüyorum.
L, L T D I Ş T I A Ş yok mu şimdi? Öyle mi oluyor?
Ben öyle biliyorum.
Abi her yerde L T D I Ş T I falan yazıyorlar.
Abi onlar holdinglerin bir parçasıdır o zaman.
Allah Allah.
İşte A Ş anonim şirketi. Yani benimkisi daha anonim.
tabii canım. Senin anonim.
<laughs>
Tamam çerez at ağzını yüzünü fırlat.
Meymun. Sana da fırlatayım mı çerez?
Ver çerez ver ver.
Fındık fıstık.
Hüsnü'ye de ver, Hüsnü'ye de ver.
büyüt, büyüt. Kendini falan yak.
Götür.
Yerden yere at.
Hüsnü gel lan yarra şey çerez ye. Aa!
İyi misin lan?
Tamam yarrağımı yeme çerez ye.
Yattı yere aslan.
Şu an yer. Evet, ne yemek yapacaksın bakalım?
Ne istiyorsun?
Yani
Şey diyormuşum değil mi? Kilit.
Efendim?
Patlıcan yaptım yiyeceksin.
Allah kahretsin.
Yok yani benim de değil, sadece...
Ben bazı şeylere karar verdim.
Nasıl bazı şeylermiş bu?
Ben bir tık durum. Ah. Ah. Ah.
Memurum.
Doktorum.
Memurum.
Doktorum.
Memurum.
Doktorum.
Memurum.
Doktorum.
Memurum.
Doktorum.
Ne oluyor lan?
İyi.
Oo.
Ha işte öyle oldu aynen. Bana da böyle oldu. Bana da böyle oldu.
Ne oldu?
Aa, bana da böyle oldu amına.
Ya sizin aklınızı ya.
Diğer aklınızı.
Yaklaşma yaklaşma.
Operasyon bana da böyle oldu.
Ben mi talebim olmadı ki böyle bir talebim amına.
Evet.
Ben medikal yardıma ihtiyaç. Ben istemedim, böyle bir talebim yok ama. Ben şikayetçiyim bundan.
Miydin?
Gebereydim amına. Ben ölmek istiyorum amına bu orospu çocuğuna faturayı için.
Ö- Ölmek mi istiyorsun?
Ver mi? Hayır, istemiyorum.
Aç o neşeyi getir hele.
Beyefendi hastane içindeyiz. Biraz sakin olun.
Oğlum ölmek istiyormuş lan.
Yanımda yürürken biri fatura attı bana.
Elamet geldi.
Oraya.
Biraz daha kişiyle.
Ananı sikeyim.
Ananı sikeyim. Aa, aa, yanıyorum. Hastayı bıraktınız amcıklar.
A few minutes later.
Çok geçmiş olsun. Şöyle yanmayan yerlere doğru.
Hayır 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 hayır. Hayır hayır. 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 Ah, buna ekstra para ödemem.
Bir durulduk kendine
Nasıl ödemen amına kodum. Şehirde katliam çıkarttın.
Senin adın ne lan?
Kaan lan benim adım. Ya Oğlum.
Senin adın Kaan. Tamam. Tamam Kaan.
Sakin. Ha, sakin.
Dur bir sürü fatura var burada.
Yordun beni ya Kaan.
Ben ne yaptım oğlum adam adam Allah'a bir dua et amına koyayım beş yandı.
Tam duası İyi adammış demek.
Hiçbir şey yapmadım.
Ne oluyor oğlum burada?
Hayda. Ambulansa mı gideceğiz? Vay amına koyayım, ambulansa bak.
Uğur'un Uğur'un önündeki sen misin?
İnşaatta mısın lan? İnşaatta mısın?
Buradayım.
Kapat geliyorum kapat.
Tamam. <laughs> Siz kafayı mı yediniz?
Yok lan böyle dolaşıyoruz, ne olmuş adam?
İnşallah araba araba çarpmaz ya.